İzmirTube ekranlarından herkese merhabalar. Ben Şebnem Şengez. Aralık ayının ilk haber bülteniyle karşınızdayız. Başka bir tarım mümkün vizyonunun önemli bir ayağı olarak hayata geçirilen Halkın Bakkalı mağazaları, Halkın Kasabı reyonlarıyla yenileniyor. Artan enflasyona karşı sağlıklı ve uygun fiyatlı eti İzmirlilerle buluşturacak şubelerden ilki Bornova Doğanlar'da açıldı. Halkın Bakkalı mağazaları Aralık ayı içerisinde Buca, Bornova, Karşıyaka, Konak ve Menemen'de hizmet vermeye başlayacak. Ulaşım Dairesi Başkanlığı tarafından geliştirilen İzum Mobil yenilenmiş haliyle cep telefonlarına taşınıyor. Kent trafiğine dair verilerin toplandığı İzum Mobil'de kullanıcılar hem anlık trafik verileriyle en doğru trafik rotasını oluşturabiliyor, hem de durum bildir butonu üzerinden fotoğraf çekip trafikteki aksaklıkları İzum'a iletebiliyor. Üye olunmadan da kullanılabilen uygulamada İzmir'im Kart ve Bisim Kart bakiyeleri de görüntülenebiliyor. İzum Mobil'i Google Play Store ve Apple Store'dan ücretsiz yükleyebilirsiniz. İzmir Büyükşehir Belediyesi ani iklim olaylarına karşı üreticileri günler öncesinden uyaran İzmirtarımı Mobil uygulamasını devreye aldı. Uygulama iklim krizinin sonucu olarak ortaya çıkan ani hava olaylarına karşı üreticileri uyarıyor. Üreticiler ayrıca meteorolojik bilgilerin yanı sıra ekim, dikim, hasat zamanı, sulama ve ilaçlamayla ilgili bilgiler de alabiliyor. İzmirtarımı uygulamasını Google Play Store ve Apple Store'dan ücretsiz yükleyebilirsiniz. Yaşar Kemal ile Binbir Çiçekli Bahçede isimli sempozyum bugün Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde başladı. Yaşar Kemal'in anlatı dünyasındaki doğa ve insan öğelerine odaklanacak sempozyuma ev sahipliği yapmanın gururunu yaşadıklarını söyleyen İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, İzmirli edebiyat severleri ve özellikle gençleri sempozyuma katılmaya çağırdı. Sempozyum herkesin katılımına açık olacak ve 3 Aralık Cumartesi akşamı ücretsiz Kardeş Türküler konseriyle sona erecek. İzmir'in haberlerini şimdilik noktaladık. Haftaya tekrar İzmirTube ekranlarında olacağız. Hoşçakalın.